Ve gidiyorum artık, çizik çekerek hayatıma. Yaşamadan sırları, sır oluyorum. Yazılmış şiir mısralarında unutuyor beni zaman. Yıldızlar kayıyor. Değişmiyor tüccarlar, çürük ruhları satıyor. İnsanlar yine kırıyor kalpleri. Nerede kaldı eski zaman yer sofrasında aynı siniye kaşık çalan, bir bardaktan su içen, babanın besmelesiyle başlayan aileler, aşık delikanlıların dalıp gitmişliği, yardan geciken mektup, sitemkar dilde bekleyen ima ve diye başlar oldu aşklar ve diye bitti şiir.